Gün geçtikçe popülaritesini arttıran Tron, iki bin on yedi yılının Eylül ayında Singapur merkezli, kar amacı gütmeyen bir kuruluş olan Tron Vakfı tarafından kuruldu. Tron Vakfı, C E O Justin Sun tarafından yönetiliyor. Tron ayrıca tanınmış teknoloji uzmanlarını içeren özel bir şirket içi geliştirme ekibine sahip. Tron'un hedef aldığı ana sektör eğlence sektörüdür. Tron eğlence sektörüne hedef olma amacını gerçekleştirmek için kullanıcılarına her yönden sınırsız paylaşım yaptırmayı amaçlamıştır. Asıl amaç kişilerin Tron sisteminin altyapısını kullanarak ürettikleri eğlence içeriklerini sanal ortam üzerinden satışa sunması ve bu içeriklerin T R X ödenerek satın alınmasıdır. Bunun yanında dağıtık depolama teknolojisi ile ücretsiz, küresel bir dijital içerik eğlence sistemi oluşturmayı amaçlar. Tron, dijital içeriğin kolay ve uygun maliyetli bir şekilde paylaşılmasına olanak tanıyan blokzincir tabanlı merkezsiz bir platformdur. Tron'un asıl amacı bir uygulama marketi oluşturmak. Tron bunu yaparken hem aracıları ortadan kaldırarak maliyetleri azaltıyor, hem de kullanıcının fazla para harcamasının önüne geçiyor. Sizlerin Tron hakkındaki görüşleri neler? Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.